Edildi. Asılsız şeyler yaptığı için mi hesabını kapattılar? Hem de oyunla. Ne oldu? Ya siz bu hesabı kapatırsınız. Bu kişi gider başka bir hesap açar. Susturabilir misiniz? Susturamazsınız. O yüzden hepimizin Narin tarafında olmamız gerekiyor. Ve hemen geçiyorum Çağla Tuğaltay'a. Şimdi Çağla Tuğaltay'da Çağla Tuğaltay'la ilgili Ümit Bey ve Yeşim Hanım bir yayın yaptı. Ben de oradaydım başta ama dışarı çıkmam gerekiyordu. Sonrasında izlemek durumunda kaldım. Ama e, bana oradaki e, izleyen, özellikle benim takipçilerim de aynı şekilde izlemişler. Ama hem Ümit Bey'e hem de Yeşim Hanım'a saldırmışsınız. Ben sizin adınıza utandım. Niye yaptınız bunu? Hı? Çağla Tuğaltay ile ilgili her yayında, her şeyde yani yaptıkları yayında benim adımı geçirmek zorunda değiller. Yani bazılarını da geçiriyorlar, tamam, teşekkür ederim. Ama her yayında benim adımı geçirecek diye bir şey yok ki. Sizler orada beni çok utandırdınız. Oraya gidip e, birkaç kişi oraya gidip Yeşim Hanım'a saldırmışsınız. Ümit Bey'e saldırmışsınız. Orada bir sürü hakaret yapmışsınız. Adam chat'i kapatmak zorunda kaldı. Şimdi bu, bu destek olmak değildir. Tamamen köstek olmaktır. Ben bunu sizlere yakıştıramadım. İsimlerinizi vermiyorum. Kimin yaptığını söylemiyorum. Sonra öğrendiğime göre birilerinin gazıyla hürra gitmişsiniz Ümit Bey'e ve Yeşim Hanım'a saldırmaya. Bu bana, bu, bu bana duyduğunuz sevgi bu değildir. Bana duyduğunuz sevgi nedir biliyor musunuz? Gidip Ümit Bey'i ve Yeşim Hanım'ı desteklemektir. Onlar şu anda Çağla Tuğaltay'ın e, olayıyla ilgileniyorlar. Ümit Bey özellikle. Ümit Bey ne yapıyor? Dosya oluşturdu. Bizzat savcıyla görüşüyor. Sizin şimdi böyle şeyler yapmanız birilerinin gazıyla ve ben o kişiye bunu hiç yakıştıramadım. Birilerinin gazıyla siz gidip e, Ümit Bey'e ya da Yeşim Hanım'a saldırdığınız takdirde kim sevinir? Bir düşünün. Kim sevinir? Gülnur Saygı sevinir. İlker Tuğaltay, e, Nedim Tuğaltay sevinir. Şer İttifakı sevinir. Şer İttifakı'na evde halay çektirdiniz. Beni, beni böyle savunmayın. Benim saygı duyduğum Çağla Tuğaltay'da ne dedim ben size? Dedim ki ben dedim bayrağı artık Ümit Bey'e teslim ettim. Ve Ümit Bey götürüyor. Ben şu anda Çağla Tuğaltay ile ilgili yayın açamıyorum. Çünkü çok fazla konum var. Bu konuları bir sonuçlandırmamız lazım. Ama Ümit Bey gördüğünüz gibi canla başla çalışıyor. Yeşim Hanım da aynı şekilde şey yapıyor. Tamam, biz Yeşim Hanım'la sohbet odasında hafif böyle bir şey olduk yani. Seslerimiz birazcık yükseldi. Ama biz birbirimize saygı duyan insanlarız. Sonuçta amacımız bir.
Amacımız bir. Ve siz orada beni savunmadınız. Siz orada beni yerin dibine soktunuz. Ben böyle sevgi istemiyorum. Ben benim saygı duyduğum Çağla Tuğaltay ile ilgili yayın yaparken kime destek oluyorsam ve o insanlar bizim tarafımızda bir de arkadaşlar Şer İttifakı değil ki onlar. Siz oraya gidip üstelik birilerinin gazıyla oraya hürra gidip de orada Ümit Bey'e ve Yeşim Hanım'a yaptığınız o terbiyesizlik beni çok üzdü. İnşallah bir daha yapmazsınız. Bunu da ben kesinlikle kabul etmiyorum. Ben böyle bir şeyi asla desteklemem. Ben bu kanalda, bu kanal benim kanalım. Ben her kanalımda Mustafa Kılıç, işte Ümit Altay, Yeşim Salkım, işte ne bileyim hepsinin ismini tek tek geçirmek zorunda mıyım? Benim vaktim yok Çağla Tuğaltay'ı işleyecek. Ha ekstrem böyle olağanüstü bir durum olduğuna tabii ki Çağla Tuğaltay yayını açarım. Benim bundan sonra Çağla Tuğaltay ile ilgili yayınlarım Ümit Bey'e destek olmak için yapılan bir yayın olur. Acil bir durum vardır, yaparım. Ama şu anda bakın iki tane, biri genç kız, biri küçük bir kız öldürülmüş, yeni öldürülmüş. Çağla Tuğaltay'da yaşanan şeyler yaşanmasın diyerekten yoğun bir şekilde ben bunları araştırıyorum. Ben bu arada ben bu arada sizin ısrarınız nedeniyle de Çağla Tuğaltay yayınları yapmaya çalışıyorum. Ama bana destek veren, benim destek verdiğim kişilere saldırmanız dediğim gibi Şer İttifakı'nın ekmeğine yağ sürer. Ben böyle şey istemiyorum. Lütfen bir daha böyle bir şey yapmayın. Pirincin içerisinde beyaz taşlar var. Beyaz taşlar var. Ben lafı şu anda ortaya koydum. Bir daha böyle bir şey yapmayın. Kimsenin gazına gelmeyin. Bize dışarıdan şu anda saldırı yapamıyorlar. Ne yapıyorlar? İçten saldırmaya başladılar. Kimsenin gazına gelmeyin. Ümit Bey de Yeşim Hanım da oldukça değerli bir insandır. Ve her ikisinin de tek amacı var. Çağla Tuğaltay cinayetinde ailenin şüpheli olarak görülmesi ve onlar hakkında bir soruşturma açılması. Siz şimdi bana destek veren bütün sanatçılara siz böyle düşmanca mı davranacaksınız? Yapmayın. Sakın. Sakın. Dediğim gibi Şer İttifakı'nı sevindirir. Ee, Şer İttifakı kimlerdir? Biliyorsunuz. Biri o Ankaralı çatlak. Hala devam ediyor. Diğeri bir gazeteci, biliyorsunuz Şekeroğlu. Hala yani her ne kadar onunla konuşmasa da hala onların önünü ardını savunuyor. Onun kanalı Muhabir T V hala aynı şeyleri yapıyor. Hani aranız bozuldu mesela gittiniz. Niye hala onları savunuyorsunuz o zaman? Niye Şer İttifakı'nı kendi trollerinizi hala Çağla Tuğaltay yayınları altına gönderiyorsunuz? Ha? West Heves denen o Twitter sayfasını açan kişi bundan bir buçuk yıl, iki, iki yıl önce Pascal Mir olarak açmıştı o hesabı. Şimdi ne olarak açıyor? West Hevest olarak Ümit Bey'e saldırıyor, avukatlara saldırıyor, bana zaten saldırıyor. Çok da tın, çok da fifi. Ama beni hiçbir şekilde etkileyemiyorsun. Ama şu anda almış hedefini Avukat Neşe Hanım'ı ona saldırıyor. Ümit Bey'e saldırıyor. Yeşim Hanım'a saldırıyor. Neymiş? Yeşim Hanım'ın prim ihtiyacı varmış. Yeşim Hanım var ya sizi sulu götürür susuz getirir. Siz, siz kiminle uğraştığınızı zannediyorsunuz? Ha, bana yaptıklarını Yeşim Hanım'a yapabilir misin sen? West West denen Pascal Mier, Ankaralı çatlak. Kim olduğunu da söyledim ben. Herkese söyledim. West West'in o hesabını kime ait olduğunu herkese söyledim. Hadi bakalım. Ümit Bey de zannediyordu ki İlker ya da şey şey Gülnur ya da işte onların birisi diye zannediyor. Hayır değil. Ankaralı çatlak. Demek hala uğraşıyorsun ha? Tamam uğraş. Ben de isimlerini verdim. Hadi bakalım sen düşün bundan sonra. Şimdi gelelim Rojin Kabaiş'e. Benim asıl konum bu. Ne kadar oldu? Birkaç konuyu söyledim. kırk yedi dakika geçti. Olsun, bugünkü yayın biraz uzun olsun. Çünkü yarın yokum. Keşke, keşke çok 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 vaktim olsa. Çok diyorum, piyango çıksa da tamamen artık sabahtan akşama kadar size yayın açsam böyle diye düşünüyorum. Ama vardır bunda da bir hayır. Evet, bugünkü konumuz. Hmm, durun durun durun. Rojin'e geçmeden önce. Neyse bunları sonra söyleyeyim. Hakan Ural'ı da çok sevdim. Hakan Ural'a ben genelde sinir olurum ama neydi onun adı? Onun bir programı var orada. <laughs> Avukatlara var ya bir yağdırdı. Dedim, yürü kim tutar seni? Yürü get değil, yürü kim tutar seni? Çok güzeldi ya. Ay öyle şeyler izlediğimde böyle içimin yağları eriyor. Şey olduğunda. Bu Güranların ağzının payı verildiğinde. Şimdi gelelim Rojin Kabaiş'e. Bugün Rojin Kabaiş'le ilgili Diyarbakır Barosu bir açıklama yaptı. Yani şey Diyarbakır diyorum ya. Van Barosu. Van Barosu'ndan da avukatlar bugün oradaydı. Baba program yani dün söylendi esas. Bugün değil. Pardon. Bana göre hala bugün şu anda ben hala ayın yirmisindeyim. Siz yirmi birine geçtiniz. Yani yirmisinde oraya gitmesi gerekiyordu. Otopsi raporu çıktı gel diye çağırdılar. Ama gelmedi. Niye? Programı bırakamadı. Sonra işte Ömer Kabaiş, Ahmet Kabaiş ve Nizamettin Kabaiş uçağa binip uçakta bile böyle e, havaalanına böyle hazır olda durdular. Orada bu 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 şey Ömer'e video çektirdiler. Var. Hala böyle bir şey peşinde. Ünlü olduklarını